Arkadaşlar, Fanatik Aile kanalımıza hoş geldiniz. Tekrar tam kadro sizlerle beraberiz. Bu akşam Malmö Galatasaray maç tepki videosunda karşınızdayız. Çok eksiğimiz var. Yani mecburiyetten üçlü defansla çıkıyoruz. Yani çok çok eksiğimiz var. İnşallah Galatasaray'ımız bu akşam güzel bir sonuçla buradan ayrılır. Yeneriz. Yani yenemiyorsan yenilme derler.
Evet, beraberlik bile iyidir yani.
İnşallah da yenilmeyiz. Yani kadroda sıkıntılı yani. Bir Kerem Demirbay var, bir de Ziyech var. Yani şeyde de. Eylül.
Valla ben berabere kalacağımızı düşünüyorum. İçimden öyle geçiyor ama evet yani ama inşallah gönlümüz tabii yenmek şeyinde.
Benim de öyle geçiyor. 1-1 gibi geçiyor ama Galatasaray'a her zaman güveniyoruz.
Evet.
Hanım sen?
Ben de beraber ediyorum.
Beraberlik mi geçiyor senin aklına? O zaman ilk yarıya geçiyoruz. Bizim forvet. Haydi bakalım be.
Malmö'deyiz 1-3. Maç başlıyor.
Haydi.
Başarılar Galatasaray.
Bu ne be? Şey görünmüyor.
Oha siz.
Sağ görünmüyor.
Metehan topu havalandırdı. Batshuayi topla buluşamıyor.
Aa!
Batshuayi bu akşam kanser edecek.
Persson 17 yaşında görüntüdeki
Etmez etmez etmez.
Niye bu adam böyle heykel gibi duruyor?
Persson Malmö formasıyla ikinci maçı.
Etmez.
Tuttu ayağında.
Berkan şimdi yaklaştı oraya.
At oraya
Yunus Akgün.
Güzel içeri açtı.
Yunus uzaktan
Aferin be.
Helal olsun be.
gönderdi Jelert'e.
Helal olsun be.
Jelert İstediği gibi çeviremedi
Hadi be. Yeter.
Ya Jelert ayağının içiyle hemen kaldıracağım be oğlum.
topu. Danimarkalı Jelert.
Ne yaptın be?
İsveç'teyiz, Malmö'deyiz.
Yani Jelert'in orada olması çok değerli ha.
Danimarkalı Jelert müdahaleyi yaptı. Yerde kaldı top bizde.
Aferin Jelert, aferin oğlum.
Serbest vuruş.
Bu akşam kendini göster.
Oyunu durduruyor John Brooks.
Hadi bir asist yap bu akşam.
De Abdülkerim yatırdı rakibini. Çok klas Abdülkerim ama pası veremedi.
Oo! Allah seni kahretmesin be.
Botay'ın şutu. Sanchez kayarak müdahale, atakları devam ediyor. Neyse ki top dışarıda.
Oh be.
Christiansen ve out. Kaptan Christiansen etkili geldi Malmö. Son vuruş ondan.
Nasıl ne vurdu adam be.
Amma hazırlanmışlar bize bu takım.
Bak son dört.
Sara, Gabriel Sara yaptı
Çok güzel.
Çok güzel.
ortasını. Uzak nokta,
Oh
Ya
Sara'nın müdahalesi
be.
Batshuayi çok neden erken zıplıyorsun be
var. Rix topu
Osimhen neredesin?
oğlum?
uzaklaştırdı. Onun şut denemesi.
Be. Allah kahretmesin.
Şimdi çapraz pozisyon.
Oh be.
Son anda müdahale, korner.
Oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Çok etkili geldiler. Kapattı orayı.
Atın topu ileri.
Metehan arkadaşları tebrik ediyor Metehan'ı.
Çıkamıyoruz ki. Ne beklerle çıkabiliyoruz ne şeylerle.
Busanello kademede Berkan Kutlu pası Sara'ya ama top kaybı.
Ne yapıyorsun bu oğlum Berkan? Ne yapıyorsun?
Rix. Rix sıyrıldı Rix. Kapattı orayı Sanchez.
Sanchez olmasa.
Mertens, Mertens hareketlenen Batshuayi.
Çok güzel. İşte bu tutamaz ki o topu.
Batshuayi'nin ilk kontrolü iyi değil. Zetterström
Ya Batshuayi valla.
Yürü yürü yürü.
Sara'ya gönderdi. Gabriel Sara attı çalımı. Sara
Kimse yok
Ya Yunus sen ileri!
Yunus'un ortası.
Yunus niye gitmiyor?
Yunus'a. Yunus.
Niye bindirmiyor?
Orada Berkan. Berkan içeride. Berkan yerden çevirdi.
Ya abi.
Savunma topu karşıladı Rix.
Yunus hiç bindirmiyor. Niye bindirmiyor Yunus?
Birisi düşmüş şeyin oraya.
Abdülkerim.
Ya baba adamlar çok
Abdülkerim.
Aferin be!
güzelsin be.
Güzel orta Berkan.
Hemen hemen bekletmeden.
Ceza sahasına baktı. Berkan orta denedi.
Bekletmeden.
Korner. Bu orta geçmiyor.
Ya bunlar ayağında top neden oynuyorlar?
Rix müdahale yaptı.
Çok güzel pas attı Berkan var ya.
Köşe vuruşu kazanıyoruz.
Abdülkerim. Bu adam iğneyle oynayıp böyle oynuyorsa gerçekte bu adam kendi evinde nasıl oynuyordur
Mertens.
Barış'ı ne kadar çok
Duran toplar çok kıymetli.
bilmiyorum.
arıyoruz var ya şu an.
Şimdi işaret verildi.
Sanchez ve gol hadi.
Dries Mertens. Köşe vuruşunu kullandı Mertens. Kale sahasında kafayı vurdu.
Hadi be. Gel Gabriel sana.
Zetterström. Jelert'ten en geriye. Göğüs kontrol Batshuayi.
Kaybetme be, kaybetme be!
Michy Batshuayi.
Kaybetme!
Yerde kaldı, oyun sürüyor.
Bir tane topu kaybetme be!
Bolin.
Acı yatmaz diyeceğim ama yatıp yatıp kalkıyor.
Orada Metehan geçmesine izin vermedi Bolin'in.
Gel ortaya.
Ondan sonra ilk 11'de oynayamazsın tabii bu Galatasaray'da.
Sanchez. Abdülkerim.
Git oğlum sen de öteye.
Yunus.
Git öteye.
Berkan.
Bindirin Mertens, Mertens.
Yunus hiç hoşuma gitmedi bu akşam ya.
Mertens'ten yine ona.
Bindir bindir.
Bindirme de yapmıyor, bir şey
Berkan.
Ya bindirseniz
yapmıyor ya.
Pası Yunus'a doğru.
adamlara.
Larsen ve taç.
Yunus hiç bindirme yapmıyor ya.
Taç bizim.
Yunus azıcık hareketlen ya.
Sara. Sara. Batshuayi nefis top. Batshuayi çaprazda.
Hadi be.
Batshuayi kaleci.
Allah.
Hadi be.
Persson.
Ya ya.
Batshuayi sana hiç yakıştıramadım be.
Persson'da kaldı top.
Orada onu arkada Mertens bomboştu.
Penaltı pozisyonu bomboştu.
Mertens bomboştu.
Dakika 23.
Orada direkt tak diye ayağının içiyle verecekti Mertens.
Yaptı.
Sakın.
Bolin. Botay mı düşündü Sanchez? Atak sürüyor.
Allah kahretmesin seni ya.
Bolin. Hugo Bolin kapattı Abdülkerim.
Kayboldu o top. Kayboldu.
Yine geliyorlar Larsen. Rix.
Ya.
Orta yapacak, orta yapacak.
Larsen. Larsen'in ortası uzak noktaya. Kafa vuruşu. Top ağlarımızda.
Ya yapmayın be! Böyle gol mü yenir be? Ruhlarınızı İstanbul'dan bıraktınız. Biraz oynayın be oğlum.
Malmö'nün en golcü oyuncusu.
Ulan Batshuayi bu akşam bizi kanser edeceksin sen be! Abi aç şu oyunu be!
Metehan.
Ne sıkıştırıyoruz orada, açın oyunu!
Mertens sıyrıldı.
Hadi be!
Mertens şık çalım.
Oo, penaltı!
Penaltı! Penaltı!
Mertens oyun sürüyor.
Penaltı var. Ayağına bastı.
Yerler top dışarıda.
Penaltı.
Mertens'in itirazı.
Görelim bakalım şimdi ne var?
Penaltı o pozisyon. Bak.
Yok bir şey be.
Burada yerde kaldı.
Nasıl yok baba? Ayağını şey yapıyor, kendi topuyu.
Bekleyin dedi maçın hakemi.
Atmış kendini.
Kale vuruşu kullanılsın. Doğru. Orada Berkan.
Oo, sarı kart!
Oha be!
Sarı kart! Buna vermezsen var ya.
Serbest vuruş. Kartıyla gidiyor Brooks.
Sarı kart.
Riggs kart görecek.
Sarı kart orası.
Dakika 39. Kerem, Kerem Demirbay, Kerem.
Güzel.
Aferin be!
Güzel. İşte bu be!
Aferin be!
Kerem senden bir gol bekliyordum.
Ben sana demedim mi Kerem Demirbay yapacak bir şeyler diye?
1-1.
Hem bak iki tane oyuncu da hem Kerem Demirbay hem Yener.
Be.
Hadi oynayın şimdi.
Arkalı Jelert.
İlla bir gol mü yiyecektiniz bir güzel
Malmö'de goller.
Aferin Yener'e be, ihtiyacım vardı buna, aferin.
gol için?
Kerem'den Yunus'a.
Aferin be.
Yunus Akgün. Yunus ceza sahasında.
Hadi! Çek!
Yunus.
Hadi be!
Olmadı!
Yunus.
Olmadı!
Hadi be!
Ya orada Mertens'e durup ayağını takması lazım.
İlk yarı en az 2 dakika daha oynayacak.
Jelert nerede? Jelert! Yelert'in yeri orası.
Toparlandık.
Artı 2 verildi.
Toparlandık.
Güzel güzel, Yunus da kendi toparladı. Tamam.
Yelert'in yeri orası.
Cevap veriyoruz Malmö'ye.
Jelert.
Mertens oradaymış da şey yapamamış ya.
Geç kaldı.
Ayağını koysa direkt gol mü?
Hadi oğlum, hadi hadi hadi.
Danilo çevirdi. Berkan indirdi.
Güzel.
Riggs.
Allah sizi kahretmesin.
Yine Berkan. Şimdi Sara.
Güzel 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 güzel, çok güzel düşündü.
Sara'dan pas geldi.
Tutun ayağını.
Batshuayi. Batshuayi döndü.
Ya ne yapıyorsun be?
Batshuayi.
Batshuayi!
Batshuayi.
Kanserliksin lan sen!
Volin. Volin.
Batshuayi bizi kanser edecek bu akşam. Ya top tut azıcık. Senden gol atmanı da beklemiyoruz. İleride sadece top tut kardeşim, top. Ulan sakın sana da bir şey olmaz Torreira. Evet arkadaşlar, Galatasaray ilk 30 dakika 35 dakika çok kötü oynadı.
Galiba. Evet.
Ama ondan sonra ipleri eline aldı.
Son 20 dakika.
Ama ikinci yarı çok önemli şeyler olabilir. Torreira da bu arada sakatlandı herhalde. Oraya alır. Evet arkadaşlar, ikinci yarı görüşmek üzere. Arkadaşlar tekrar ikinci yarı sizlerle beraberiz. İlk yarı çok güzel dakikada olması gerektiği yerde golü bulduk. Jelert'in de ihtiyacı vardı bu gole. Kerem Demirbay'ın da <clears throat> o asiste ihtiyacı vardı. İnşallah Kerem Demirbay da ikinci yarı gol atar.
İnşallah.
2-1 buradan alırız, gideriz tertemiz. Ama Galatasaray 4-4-4-2'ye 4-4-1-1'e döndükten sonra biraz daha kımıldamaya başladı. Batshuayi biraz daha kımıldasa bak, öndeki topları kaybetmese, bize hata çıkarsa çok güzel olacak.
Evet. Batshuayi'nin tek sıkıntı topları tutmaması. Topları tutsa zaten beklerden Mertens'le Yunus gidip.
Tutamıyor, evet. Aynen, çok top kaybediyor yani ileride. O zaman ne diyoruz?
İnşallah. Hadi bakalım.
İkinci yarıya geçiyoruz.
Malmö'de ikinci yarı başladı.
Hadi bakalım. Başarılar Galatasaray.
Bir kez daha başarılar Galatasaray.
Şapka da düştü. Atıyorsunuz ya. Ya Batshuayi bas azıcık be.
Baskısı var Batshuayi'nin.
Aynı yer Nelson gibi olacak bu da.
Lars büyük coşkusu,
Kaleye çekecekler abi, kaleye. Yunus az önce çekecekti öyle mi?
20.000 stadda
desteği bu deplasmanda
1200 taraftar var.
sadece bizim
geldi
Hadi.
maçımız oluyor.
Sara'ya. Gabriel Sara.
Mertens Yunus yerde.
Penaltı! Hoca!
Penaltı! Bu gerçekten penaltıydı.
Mertens oyun sürüyor. Sara'dan pas içeriye Yunus. Yunus şık hareketler.
Vursana be!
Yunus.
Penaltı!
Oha!
Penaltı bu penaltı!
Çok.
Göstersene şu Mertens'in pozisyonunu!
Busanello.
Göstermiyor.
Be!
Topu.
Şaşırt beni be! Al onu be!
İyi.
Şaşırt beni bir kere be!
Girdi.
Bir kere şaşırt beni be!
Biliyorsun ayağını soksana topu almak için.
Şimdi Bolin.
Ya.
Eyvah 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 eyvah!
Topu aldı Christiansen. Çok iyi, çok iyi müdahale Abdülkerim.
Allah!
Of.
Top yine onlarda Rosengren. Yerde Rosengren. Faul ve sarı kart Torreira.
Bir Batshuayi'nin orada ileride top tutamaması nelere mal oluyor görüyor musun?
Dakika 52.
Şu maçı kaybedersek Batshuayi yüzünden kaybedeceğiz.
Dries
Gabriel
Atacak,
Mertens.
çok geç kaldı ya.
atacak, atacak!
Çok Mertens.
Yunus. Yunus Akgün. Mertens de Verkaç. Yunus içeride. Yunus.
Gol be!
İşte bu.
Yunus'um benim be!
Avrupa.
Kaleye çekseler gol yiyecek bunlar. Gol!
O kaleci kimmiş ya?
Bu sezon Avrupa Ligi'ndeki
Yunus'um benim be!
Oh.
durmuyor, durdurulamıyor.
Hadi bakalım hadi!
Hadi Batshuayi sen de topla kendini biraz.
Mertens'le Verkaç'a girdi. Golünü attı.
Ya Oo, çok güzel geldi.
Uzun top. Yunus yine koşuyu gösterdi.
Koş.
Hadi be!
Yunus süratli.
Tutarsın. Tutarsın.
Hadi!
Yunus topu aldı.
Tutarsın.
Yunus Akgün desteklendi ona.
Allah seni kahretmesin be!
Top Malmö'de.
Ne oldu be?
Bolin.
Ya üf, çok güzel kontratağa çıkmıştık.
Evet!
Yunus tutamadı ya.
Çekseydi gol olurdu bence.
Busanello.
Olmaz. Çok uzak.
Olurdu.
Harbi.
İşte bile.
Uzak.
İşte bile.
Çok çaprazdaydı. Biraz daha ortaya doğru gelse gol atardı.
Olurdu.
Sara döndü soluna. Yunus yerden çevirdi. Savunmada müdahale.
Hadi be, geldik.
Kerem Demirbay.
Hadi be.
Hadi be!
Uzak mesafeden kaleyi yokladı
Çok güzel
Var ya kale üstüne gelmese gol ha.
Kerem. Nelsson'da kaldı top. Taha Ali oyuna girecek birazdan.
Taha Ali mi? Ya bu defans
Christiansen.
Sakın!
arkasına.
Botheim'a.
Sakın!
Botheim.
Sakın!
Karşısında Metehan.
Oh be!
Neredesin?
İlk de atmadı.
Botheim.
Şaşırt beni be oğlum be!
Batshuayi.
Ya.
Şaşırt beni be!
Top dışarıda taç.
Bir kere beni şaşırt, ben A diyeyim be!
Atışı kullanılacak. Üçlümüz Metehan.
Geç kaldım be.
Orta içeriye
Hadi.
Hadi!
Batshuayi.
Hadi.
Batshuayi kontrol. Batshuayi savunma. Batshuayi yine savunmada müdahale.
El yok mu?
Al!
Gol be!
El var.
Bayrak havada denedik denedik. Olmadı.
Kenardan ya.
Yunus.
Şu offside'miş.
He bak şu pozisyon.
İşte pozisyon Batshuayi için bayrak kalktı.
Ben ikinci pozisyon Torreira'da şey yaptım.
Birinci pozisyon, ikinci pozisyon.
El var sonra da. Yok çok şanssız bu adam ya.
Sonrasında Batshuayi.
Tek.
Yelert'e. Jelert uzak noktaya gönderdi.
Go!
Batshuayi direkt.
Al!
Hadi be!
Direkt bayrak havada offside.
Allah seni kahretmesin ya, bu çocukta var bir şey.
Gene offside.
Ya abicim
Gene offside.
Bu çocukta var bir şey.
ya. Ya atlayacaktım ya.
Zorluyor, deniyor Batshuayi.
Batshuayi yemin ederim gel sana kurşun döktürelim. Bak.
Gene offside.
Bak gerçek diyorum. Gel kurşun döktürelim.
Offside. Offside mı? Yo. Bakılır yani, gol olsaydı offside'e bakılırdı.
Omzunda omzu
Batshuayi top direkten döndü, bayrak da kalktı.
Gol olsaydı offside'e bakılırdı yani.
Berk
Ben
Oğlum ne yapıyorsun ben?
oyuna Geliyor.
Sıra.
Telinden önce Metehan, Peña, Tahali,
Aa,
Saçmalıyorsunuz ama.
Tahali kalabalık arasında Tahali,
vallahi billahi bence de.
Saçmalamayın.
Muslera, Muslera.
Kapatsın düzelteceğim.
O kadar insan nasıl geçiyor oradan ya?
Korner. Dikkat edelim. Ortasını Efe'nin müdahalesi atak sürüyor.
Allah!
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 Larsen dışarıya,
Of!
Allah!
Larsen dışarıya. Son bir müdahale var dedi.
Aa, yoksa gol olacaktı.
Maçın hakemi korner.
<laughs>
Korner.
Vallahi gol oldu zannettim.
Ben de gol oldu. Ben kendi yerlerine buluyorum.
Ya oğlum hadi son 2-3 dakika sabredin ya.
Çok etkili geldiler. Kerim atakları sürüyor.
Ya ne yapıyorsunuz be?
Tahali.
Kapat önünü!
Tahali çekti sağına. Şut izni vermedi Metehan. Peña'dan pas kafadan alamadı.
Ya ne yapıyorsunuz, Allah sizi kahretmesin be!
Peña.
Ya yapmayın be oğlum, dayanın be, bir dakika dayanın be, bir dakika be, bir dakika be.
90+2.
Olmadı bu be.
Peña.
Allah kahretsin be.
2-2'lik eşitlik.
Ulan ne kadar gamsız adamsın be Ziyech.
Son bölümde baskıya engel olamadık. Yükseldi Nelson, kafayı vurdu. Berk. Tahali. Tahali. Ceza sahamızda çevirdi içeriye Tahali. Berk, aman dikkat.
Allah! Ya nasıl bir
Nefesimizi tuttuk. Nefesimizi tuttuk. Top dışarıda.
Abi Ziyech'le, Batshuayi ile biz ileride nasıl top tutacağız? Mertens yok, şey yok.
Dişimizi sıktık, nefesimizi tuttuk.
çıkartırsan Mertens'i hiç sokarsan
Baksana adam topukla gol atacak.
Isaac Teli. Ve maç bitti.
Son dakika dayanamadılar be ya.
Malmö'den 2-2'lik beraberlikle dönüyor Galatasaray.
Son 4 dakika dayanamadılar ya. Son 4 dakika be kardeşim be. Son 4 dakika be.
Devam ediyor Galatasaray.
Yine yenilmedik ama son 4 dakika be kardeşim.
3 beraberlik.
Yok Ziyech'te Batshuayi ile olmaz kardeşim, olmaz. Olmaz.
Saha beraberliği puanını 12 yapıyor Galatasaray.
Evet arkadaşlar, son dakikalarda gol yedik. Moralimiz bozuldu ama olsun. En azından yenilmedik.
elimizden geleni yaptık, öyle söyleyeyim.
Yenilmedik. Yenemiyorsan da yenilmeyeceksin.
Çok yaklaşmıştık. Çok
Berabere kaldık.
Berabere olsun. 12 puandayız. Gene ilk 8'in içindeyiz.
yine de deplasmanda
Kanalımıza <clears throat> abone olup like atmayı unutmayın.
Galatasaray için çok büyük.
İyi akşamlar.